Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte böyle hani böyle duvarları falan çiziyorlar mı? Masayı falan. Onu deneyeceğiz. Ben de yapmak istedim. Yani diğerleri yapıyor, ben yapmıyorum abi. Neyse, kopya gibi olmasın. Herkes yapıyor. Şimdi böyle bir kalem. Markasını söylemek istemiyorum. İşte buraya E harfi çizdim. Bu arada E, A, E harfi çizdiysem bir şey var diyerek demeyin. Kafama göre E harfi çizmek istedim. Bu arada benim bir arkadaşımın E harfi Feyza. F ile başlıyor ama ilk harf, ilkten sonra ikinci harfi E olduğu için bir yapmıştım ben tabii bir tane. O silindi, neyse. Hemen geçelim. Yoksa zamanım az kalıyor. Sünger olarak hangisini alacağımı göstereyim. Ben şöyle bir sünger Hakmar'dan almıştım. Abla dedi ki nereye sürsen sür sabunla çıkartıyormuş. Bakalım Hakmarcı abla. Öyle mi? Oo. Neyse, şımarmıyorum. Ee, şimdi ben sabunun rengini söyleyeceğim. Yeşil yani. Ben bandırıp geliyorum. Ben birazcık fazla kaçırdım. Siz az yapın diye. Bir adet de su alın lütfen. Lütfen. Şimdi de bir adet sünger sabun ve bir tane su. Bir de siyah kalem, tahta olabilir. Bir de bico bico olabilir. Ha, bilmiyorum, posta kalem çıkarma bilmiyorum. Benim posta kalemim yok. Neyse hemen geçelim. Arkadaş az kalsın yine siliyordum. Böyle e, rengi almayacağım. Normal normal şık yaptım mı görüyor musunuz bilmiyorum. Ve şuraya oğluyorum. Oğluyorum, oğluyorum. Dur, fazlalığını hep şuraya alalım. Arkadaşlar bu çıkmıyor. Ananı. Ay ben küfür ettim. Bunu duymadınız sanın. Hatta böyle. Hatta ben tek etmiyorum ki hani bazı youtuberlar diyor. Ah, yani bu yeter. Lütfen kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Şimdi az bir şey süngere su döküyoruz. Ben döktüm ama fazla oldu. Şimdi de bir yer, bir de yere döküyoruz. Ve hemen oynuyor. Annemin sayesinde destek olduğu yere ovaladım. Yani anneme yardımcı olmuş oluyorum. Böyle her yeri siliyorum. Ama arkadaşlar bir şey diyeyim mi? Hala çıkmadı. Hayır, çıkmıyor arkadaşlar.